Efendim günaydın.
Günaydın.
Günaydın yeni güne ve bundan sonra doğacak olan bütün günlere günaydın efendim.
Günaydın.
Karanlığa karşı çelik siper olmayı ilke edinmişlere günaydın. Sevgiye, sevgiler katmak adına yola çıkmışlara ve bundan sonra çıkacak olanlara günaydın efendim. Emeğe, emekçiye, alın terini ekmeğe katık yapanlara binlerce, on binlerce günaydın efendim. Koynunda çiçek saklayan yüce dağlara günaydın. Ateşe su çoğaltanlara, yürekte sevgi besleyenlere, sizlere günaydın efendim.
Ayşe, kaptan mı sanatçı mı?
Değerli misafirlerimiz, sizleri taahhüt etmiş olduğumuz saatte Gaziantep'e ulaştırmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Umarım aynı gururu da sizler benimle birlikte paylaşıyorsunuzdur efendim. Evet, kahvaltı yapacak olduğumuz Küşleme Kebaphan isimli mekanımıza yaklaşık 7-8 dakika sonra ulaşmayı hedefliyorum. Lütfen iniş hazırlıklarınızı gerçekleştiriniz. Otobüsümüzün terminali